İzmin şe'ni hazil ulumi. Fizik ilimlerin bir özelliği vardır. Nedir o? Ella tudreki idraken yakiniyen. Yani kesinlikle bir şeyi anlayamazsın. Yakin, net bir şekilde. İlla ancak anlarsın. Mesela diyelim ki bir tsunami mesela. Değil mi? Bir deniz mesela, bir fiziksel bir olaydır. Ondan sonra diyelim ki işte suyun mesela kaynaması. Bunu sen kafayla düşünsen teorik kalır, olmaz. Ya kaynatacaksın, göreceksin, bakacaksın hakikaten 100 santigrata kaynıyor değil mi? Bu mutlaka ısınacak ve görecek. Diyelim mesela ne olur? Eksi 100 derece donuyor mu bu peki? Bunda ne yapacaksın peki? Suyu soğutacaksın, göreceksin. Aa bu işte. Anlaşılır mesela bu fizik ilimleri ama antariki başlamakla ki bu konular var ya, tucedi fit tecribeti el hariciyeti, dış dünyada söz konusu olan tecrübe. Ya ne demek oluyor bu dış dünyada bunlar? Yani el ba'id an vahyil akli ev tefkiri. Tam onu akıl şey yapmıyor yani. Bir ilham var yani veyahut da işte düşünce vesaire falan filan sayesinde o konular bulunmuyor ya. Tecrübe ve efendim deneyin ortaya koymuş olduğu şeyler, konular. Sümme tefridu nefseha. Sonra sen ne yapıyorsun peki? Bizzat peki bu konuları yüklüyorsun aleyhi o yola uyguluyorsun yani bir yerde. Nasıl tıpkı ma dellet aleyhil müşahede ve tecribetu. Gözlem ve deneyin delalet ettiğini ortaya koyduğuna uygun bir tarzda sen o konuları ne yapıyorsun peki? O metoda, tarika efendim tasarlıyorsun, yüklüyorsun. Ve alel akli, peki burada akla ne düşüyor peki bu durumda? Ve alel akli, akla şu gerekiyor. Bade zalike, bu işlemden sonra en yüfessiraha, o konuları mesela ne yapıyor? Yorumlamak ve yuhallileha, analizlerini yapmak düşüyor fakat sadece. Tamam mı? Akıl diyor ki şöyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Haza, işte bu durum budur yani. Ve yazillu ba'dul hamka, bazı aptal ve dangalaklar daim oluyor. Ellezin öyle aptallar ki la yudrikunel farka, ayrım yapmaktan aciz bunlar. Beyne tabail ulumul muhtelifeti, ondan sonra farklı efendim, biri öbüründen farklı efendim ilimlerin karakterleri arasında, farklı ilimlerin karakterleri arasında farkı idrak etmekten aciz kalan bazı ahmaklar, tamam mı? Kimyanın karakteri farklı, fiziğin karakteri farklı, matematik farklı, geometri farklı. Böyle farklı ilimlerin temel karakterleri arasındaki farkı idrak edemeyen bazı aptallar var ya, yazillu, zalle yazillu, yani dame yedumu gibi yani. Devam ediyorlar ne yapmaya? Yusirrune, ısrar etmeye, ısrar etmeye devam ediyorlar.
Niçin? İ'tidaden ehemmiyet veriyor. Minhum onlardan yani bir ehemmiyet var. Nereye? Bil menheci tecribiyi. Bunlar sadece deneysel metoda değer verdiklerinden dolayı, ehemmiyet verdiklerinden dolayı bunlar hangi konuda ısrar ediyorlar? Ala ademil imanı bil haliki celle celaluhu. Yaratıcı olan Cenab-ı Hak Celle Celaluhu iman etmeme. İyiye bunlar ne yapıyor peki? Israr ediyor. Fizik, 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 fizik. Ondan sonra Allah Celle Celaluhu ise yani fizikle tabi görülmüyor, bilinmiyor neyse. Bu sefer ne yapıyorlar? Hayır diyorlar. Böyle bir şey yok. Müşahedeti. O hakikatlerin, yani evrensel hakikatlerin gözlem ve deneye boyun eğmesi diyorlar ondan sonra gerekir. Yekbölü kabul etmiyor. Hukme kadin, kadının hükmünü, hakimin hükmünü kabul etmiyor fil mahkemeti. Mahkemede kadının vermiş olduğu, kadinin vermiş olduğu hükmü kabul etmiyor. Kanunen hiçbir kanun kabul etmiyor. Fi ilmin nefsi. Tamam mı? Maneviyatla alakalı psikolojide hiçbir kanun kabul etmiyor. İster Allah'tan bahset, ister peki ahlaktan bahset vesaire. Hayır, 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 hayır. Niye? Ben uçağı uçurdum ben diyor. Füzeyi uçurdum ben diyor. Ondan sonra ne yaptım? Treni yürüttüm diyor. Elektriği gördüm diyor vesaire falan filan. Var, yok, ne varsa hepsi bu. O kadar. Onun için diyor yani beni maddenin ötesinde bir takım şeylerle oyalama lütfen diyor. Aynı işte.
Cinleri de böyle inkar ediyorlar.
He?
Aynı mantıkla cinleri de inkar ediyor.
Tabii tabii. Şimdi de Türkiye'de aynı işte. Şu bitti kadar. Konuşuyorsun hiçbir şey tınlama yok. Ama parayı konuş, tamam bitti. Yegane kanun paradır diyor.
Hepsini
Hocam teknolojinin
Yani ilim milim diyoruz mesela şimdi biz. Niye? Allah'ın en büyük sıfatı var, cennet var, işin ucunda var vesaire falan filan. Buna göre yok. İlim güzel bir şey diyor. Çünkü işin sonunda diploma var diyor. Rütbe var diyor. Makam var diyor. İşte orada zurnanın zırt dediği yer orası işte.
Onlar o niyetle ilimi bunun için okuyor. Müslümanlar.
Yani hep ilim diyor, bunu ortaya koydu şimdiye kadar yaptığımız araştırmalarda diyor. Buradan öte bir şey yok diyor adam.
ama kendisini kendi silahıyla vurabiliriz hocam. Yani fizik.
Ya o ayrı bir konu. Ulema yaptı bunu. Gazeteci Ahmet Mithat Efendi'nin Niza-ı İlm ve Din diye bir kitap var. 3 cilt. Şu kadar boyda. Kırmızı çikolata gibi ciltli. Osmanlıca. Niza-ı İlm Din. Ondan sonra Adnan Adıvar. Halide Edip Adıvar'ın kocası. Masondur kendisi. Ama kitabı mühimdir. Tarih boyunca ilim ve din diye. İlim din çatışır mı çatışmaz mı? Bugün mesela bütün gelişmeler ilme dayalı ve bu ilim dini kaldırıp atıyor. Atıyor mu tutuyor mu peki? İşte burayı çok iyi sağlam almak gerekiyor.
İslam'ı kabul ettirirken kesinlikle ilim İslamiyet'e çelişki arz etmez. İlim İslam'ı destekler. Burada süper bilince sarmak lazım. İbrahim, İbrahim.
Onun için biraz bu ilimlerden anlamak lazım bunu savunabilmek.
Tabi.
Biraz daha.
Anlamadan nasıl savunarsın?
Her zaman diyorum mesela acizane. Önce ilim mantığı. Kur'an-ı Kerim peki ayırıyor mu ondan sonra? Müsbet ilim, pozitif ilim vesaire. İmam Rabbani şeyde, ben hatırlıyor musunuz yani? Şekli meymuni vardı, bir de şekli bilmem ne vardı. Geometri falan filan.
Hmm.
Size göstermiştim mesela. Peki. Ne demek oluyor peki? Hani o salik bazen mesela kendisini Enbiya'dan yukarıda görüyor vesaire. Onu örnek verirken yanan mesela bir çalı çırpı o verdi. Bu ne bu?
Dumanın şey.
Astronomi alakalı değil mi bu? Meteoroloji alakalı değil mi bu?